Zeynep! Gel buraya, gel kaçma. Gel konuşacağız. Gel buraya dedim, gel. Gel konuşacağız, gel buraya.
Cemile abla ne oluyor? Şimdi evimi basmaya geldin benim.
Ya ev basmak ne? Ben burayı indiririm aşağıya. Ben burayı başına yıkarım senin, anladın mı?
Ne oluyor ya? Ya bir o kaldı zaten. Bu evi başıma yıkmadığınız kaldı. Hayatımı alt üst ettiniz ya. İçine ettiniz hayatımın.
Biz mi senin hayatın içine ettik be? Biz mi? Benim kardeşim bıçaklandı senin yüzünden. Sen ne diyorsun? Sana geldik burada anlattık, kurtar bizi dedik değil mi? Yardım et dedik, hiçbir şey dinlemedin. O etti, sen etme dedik. Burada gelip ayağına kapanmadı mı senin? Ha? Bak çocuğu ol dedik, çok pişman dedik. Çok pişman aldık dersini dedik, hayatı tehlikede dedik sana burada neler anlattım ben. Ne dedin? Kibrite de öyle demişsin, ben bunları duymamış olayım. Duyma sen hiçbir şey duyma.
Cemile!
Duyma. Şimdi benim kardeşim canının derdinde orada biliyor musun?
Cemile.
Ne olduğunu bilmiyorum ben, göstermiyorlar bana. Öldü mü kaldı mı şu an mesela ben öğrenemiyorum. Anlıyor musun? Ne oldu şimdi, huzura erdin mi? Huzura erdin mi şimdi?
Cemile! Cemile sakın, sakın dokunma benim kızıma!
Ha? Aldın mı? Aldın mı bedelini şimdi?
Sakın!
Ha?
Cemile, Cemile, Cemile bak şimdi bu yaptığımızın hiç kimseye bir faydası yok. Lütfen gülüm. Ne olursun bir sakin ol ya.
Ya bir dur. Ben diyeceğimi demedim daha. Zeynep inan olsun. Eğer Mehdi'me bir şey olsun. Yeter! Eğer Mehdi'me bir şey olsun. O Burhan'dan hiçbir şeyin hesabını soramadım. Gelir senden sorarım hesabını. Eğer ablam gibi ona da bir şey olsun.
Gel kızım, gel kızım.
Gelir senden sorarım bunun hesabını.
Tamam kızım gel, gel kızım, gel.
Tamam gülüm, tamam, tamam, tamam.
Ya kızım öyle değildir, abartıyorlardır belki.
Ya Nermin Hanımcığım niye yalan söylesinler ya?
Yahu olur mu olur. Cemile eski Cemile değil artık.
Yok böyle olmaz. Benim gidip görmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek benim.
Git
Gitmem lazım.
Ya hayır, ben izin vermiyorum.
kızım git.
Anneciğim senden izin isteyen yok şu anda.
Gitmeyeceksin. Senin meselen değil bu. Bırak kim ne isterse yapsın, gitmeyeceksin, izin vermiyorum.
Anne.
Ya ne yapacak Nermin Hanımcığım ya? Mehdi kalkıp kızımı kaçıracak ya. Kızın vicdanına oturmayın.
Ya tamam ya, tamam.
Sen izliyorsun ya. Sen izliyorsun ya.
Tamam, hep beraber gidelim.
Ya lütfen, lütfen artık karışmayın.
Bırak kim? Kim ne isterse yapsın.
Kızım bak, bak, bak Sultan da haklı, Nermin de haklı.
Anne.
Bir oturup konuşalım kızım, ne olur.
Anne nesini konuşacağız ya? Lütfen yeter artık. Gerçekten yeter. Ne olursunuz bana karışmayın artık. Ben kafamın içinde başka bir ses duymak istemiyorum.
Ya Zeynep! Beğendiniz mi yaptığınızı?
Emine, Emine kızım ne olur Zeynep'in arkasından git, ne olur ona göz kulak ol.
Ya olur mu öyle şey? Sakine teyze bir bırakın insanları bir gitsin ya.
Ben Barış'ı arayacağım. Avukatı gitsin ona, başında olsun.
Hayır, hayır bir şey söyle. Nermin Hanım hayır ya. Bak Zeynep çok kızar. Anne lütfen bir şey söyle. Ya bu kız güçlü durmak istiyor şu anda. Bir insanları bir bırakın, bir karışmayın hayatta. Nermin Hanım. Sakın. Bak gerçekten Zeynep çok... Anne bir şey söyler misin?
Ne söyleyeyim? Hepsi kafayı yemiş.
Nermin Hanım.